Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf matematik kitabı Sevgi Yayınları yüz, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz ve iki yüzüncü sayfaları işleyeceğiz. Dördüncü konumuz problem çözme ve cevapları. Mert'in boyu bir metre otuz sekiz santimdir. Babasının boyu Mert'in boyundan otuz dört santim uzundur. Mert'in babasının boyu kaç santimetredir? bir metre otuz sekiz eşittir altmış artı otuz sekiz eşittir doksan sekiz santim Mert'in boyu. doksan sekiz artı otuz dört eşittir yüz otuz iki santim babasının boyu. A şehrinden B şehrine doğru hareket eden bir yolcu otobüsü iki yüz kırk sekiz kilometre yol aldıktan sonra mola veriyor. Bu otobüs geldiği yolun iki katı kadar daha yol alınca B şehrine varıyor. İki şehir arasındaki yolun uzunluğu kaç kilometredir? iki yüz kırk sekiz çarpı iki dört yüz doksan altı kilometre moladan sonra gidilen mesafe. dört yüz doksan altı artı iki yüz kırk sekiz eşittir yedi yüz kırk dört kilometre iki şehir arasındaki yolun uzunluğu. Aysun Hanım altmış, altmış metre uzunluğunda çamaşır ipi aldı. Bu ipten her biri on iki santim uzunluğunda, on iki metre uzunluğunda üç parça ip keserek balkon demirlerine bağladı. Geriye kalan ipin uzunluğu kaç metredir? üç çarpı on iki otuz altı metre balkona asılan ip miktarı. altmış eksi otuz altı yirmi dört metre geriye kalan ipin uzunluğu. on beş santim uzunluğundaki bir kuşun kalem kullandıkça kırk milimetre kısaldı. Kullanıldıktan sonra kurşun kalemin boyu kaç santimetre kalmıştır? kırk milimetre eşittir dört santim. on beş eksi dört eşittir on bir santim kalmıştır. Arzu ile Mert Öğretmenler Günü'nde öğretmenlerine birer hediye aldılar. Hediyelerin paketlenmesinde sekiz yüz santim uzunluğundaki kurdelenin altı yüz santim ve yüz yirmi milimetresini kullandılar. Geriye kalan kurdelenin uzunluğu kaç santimetredir? yüz yirmi milimetre on iki santim. altı yüz artı on iki altı yüz on iki santim kullanıldı. sekiz yüz eksi altı yüz on iki eşittir yüz seksen sekiz santim geriye kalan kurdelenin uzunluğudur. Kırtasiye dükkanı ile Fatih'in evi arasındaki yolun uzunluğu bir kilometre üç yüz, üç yüz metredir. Kırtasiye dükkanı ile okul arasındaki yolun uzunluğu ise sekiz yüz elli metredir. Evinden çıkıp kırtasiye dükkanına uğradıktan sonra okula giden Fatih kaç metre yol yürümüş olur? bir kilometre üç yüz metre. bin üç yüz artı sekiz yüz elli eşittir iki yüz yirmi metre. iki bin iki yüz metre yürü, yürümüş olur.
Bir inşaatın elektrik işinde kırk sekiz metrelik iki rulo ve otuz altı metrelik bir rulo kablosunun yarısı kullanılmıştır. Geriye kaç metre kablo kalmıştır? kırk sekiz çarpı iki doksan altı, doksan altı bölü iki kırk sekiz, otuz altı bölü iki on sekiz, kırk sekiz artı on sekiz eşittir altmış altı metre geriye kalan kablo metre sayısıdır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.